Önce bir genel çerçeve çizim izninle. Ee, bir kere bir seçim yorgunluğu var Türk siyasetinde, onu söyleyeyim. Ee, e, geçen sene bu vakitlerde epey bir siyasi heyecan vardı. Her, her iki tarafta da. Muhalefet e, e, seçimi kazanacağını düşünüyordu. İktidarı devralacaklarını. İktidarsa seçimi kaybetmemek için daha m, yoğun bir iç enerjiye sahipti e, kendisi bakımından. E, ama bu seneye gelindiğinde Mayıs seçimleri her iki tarafta da bir değişikliğe yol açtı. Yani e, iktidar e, yirminci yılı aştı. Yani çeşitli ittifaklarla devam etmekte. Bu çok uzun bir süre Türk siyasi hayatında. Yani bir partinin e, demokratik bir yarışla işte belli sınırlar içerisinde e, yirmi yılı aşkın bir süredir iktidarda kalması, işte son on yılda, altı yedi yılda bu Milliyetçi Hareket Partisi'nin desteğiyle ittifak üzerinden yürümekte. Ama sonuçta bir bir iktidar gücü de, devam ediyor. E, muhalefet için ise büyük bir bozgun, yani çok uzun bir süredir defalarca farklı versiyonla seçime girmiş olmalarına rağmen işte ayrı ayrı adaylara girelim, tek adayla girelim, ittifak yapalım, yapmayalım ya. E, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin liderliğindeki Cumhur İttifakı'nı ben bunu aynı zamanda bir tür tarihsel blok olarak da görüyorum. Yenememiş olma bir psikolojik, sosyal psikolojik bir yıkıma yol açtı. Onun getirdiği bir renksizlik, tatsızlık, tuzsuzluk hali var. Yani öyle gümbür gümbür yerel seçimlere gitmiyoruz. Onu yani öyle bir yoğun sabahtan akşama kadar tamam, çok profesyonel olanlar hala e, e, siyaset konuşuyorlar ama halkın e, siyasete, gündelik e, hayata çekildiğini, siyasi meselelere de artık o kadar fazla ilgilenmediğini tespit edelim. Yani bir öyle bir durum var. Bir de genel seçimler, yerel seçimlerle ilgili bir hatırlatmada bulunayım. Ondan sonra soruna geçelim. Şimdi bizde genel ve yerel seçimlerde bir tam bir korelasyon yoktur e, Enes. Yani bir genel seçimleri kazanmış olmak yerel seçimleri kazanacağının garantisi değildir. Ters de doğru bu arada. Mesela iki bin on sekizde Adalet ve Kalkınma Partisi Cumhurbaşkanlığı seçimini, meclis seçimini kazandı. iki bin on dokuzda ama bir sürü büyükşehir belediyesini kaybetti. İstanbul, Ankara, Adana, Mersin, işte dahil, Antalya dahil. Aynısı tekrar olabilir. Yani genel seçimleri kazanmış olması yerel seçimleri de e, <coughs> özür dilerim, e, iktidar bloğunun kazanacağını göstermez. Ama şöyle bir somut durum var. E, Cumhur İttifakı ana aksıyla devam etmekte. Yani Adalet ve Kalkınma Partisi ile Milliyetçi Hareket Partisi arasındaki ittifak ilişkisi şu seçimlerde de göreceğimiz üzere devam ediyor. Öbür tarafta dağıldı. Yani Millet İttifakı zaten ortadan kalktı. Ama bunun öncesinde bir Cumhuriyet Halk Partisi İYİ Parti işbirliği vardı. O da ortadan kalktı. Bu durum muhalefeti çok dezavantajlı bir konuma soktu. Burası çok açık. Ama muhalefetin ne avantajı var? Onu söyleyeyim. Ee, bir kere e, bazı, şimdi girdiğimiz şey bir yerel, şu an bir genel seçime gidiyor olsak muhalefeti büyük bir felaket bekliyordu. Ama gittiğimiz seçim bir yerel seçim. Yerel seçimlerde Özellikle belediye başkanları bakımından kişiler partilerinden bağımsız olarak belediye başkanlarına oy verebilirler. Böyle bir eğilim var Türk siyasetinde. Ve başta İstanbul ve Ankara olmak üzere epey sayıda Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanının da kendi kişisel oyu oluştu. Yani tanınıyorlar, kendi avroları falan var. Yani dolayısıyla e, iktidar partisi, evet ülkede iktidar ama onlara karşı muhalefet durumunda. İstanbul'u, Ankara'yı al- almak istiyor ya. Dolayısıyla e, e, ana muhalefetin büyük e, illerde önemli belediye başkanlarını, şöhretli isimlere kendilerinin sahip olması muhalefet bakımından bir avantajdır. Mesela biz bunu nerede görüyoruz? Ee, işte Murat Kurum'un adı açıklandı. Mesela çok büyük bir heyecan dalgası oluşmadı. Çünkü karşıda Ekrem İmamoğlu var. Yani ülke çapında çok tanınan, bilinen bir siyasetçi falan. Ee, e, muhalefetin en önemli avantajı bu. Elindeki belediye başkanlarının kendi oyu var. Bir kere bunu unutmayalım. Bir de şöyle bir şey var. Biz de büyük kentlerde <coughs> özür dilerim. Genel seçimlerde de biz bunu gördük. Yani şöyle bir tablo var. Yani e, büyük kentlerde muhalefetin daha bir önde olduğunu, Anadolu'daysa e, iktidarın daha güçlü olduğunu görüyoruz. Çok kabaca. Merkez çevre gibi bir şey var. Ama tabii çok geriden gelmiyor. Yani şöyle bir şey var. Yani İstanbul'da muhalefet işte bir biraz üstü, iktidar onu takip etmekte. Ama Anadolu'da ise tam tersi, çok büyük bir açık var. İşte Erzurum'a, Kayseri'ye, Sivas'a, Trabzon'a falan büyük önemli Anadolu kentlerine gittiğimizde iktidar partisinin muhalefete büyük miktarda oy farkı açtığını görüyoruz. Ama İstanbul ve Ankara'da ne bileyim <clears throat> iktidar partisi muhalefetin biraz gerisinden gitmekte oy bakımından. Ee, ama yine de e, bu bir avantajdır muhalefet için. Bu dağınık tabloya rağmen e, hala önde olduklarını gösterir. Burada tabii iki tane sorun var. Bir tanesi İYİ Parti'nin durumu. İYİ Parti İstanbul ve Ankara'da değil ama bazı illerde, mesela Antalya'da örneğin, Mersin'de, Adana'da, bazı illerde e, seçimin sonucunu belirleyecek güce sahip. Mesela Adana'da çok önemli bir aday e, ilan ettiler falan. İstanbul, Ankara'da tam emin değiliz ama işte İstanbul, Ankara adaylarını açıklamadılar. Ankara'da eski bir Sosyal Demokrat Partili adayı aday göstereceklerine dair bir söylenti yayıldı, Cengiz Topel'i. Ee, böyle yaparlar mı bilmiyoruz. Ee, İYİ Parti'nin aldığı pozisyonun C H P'ye belediye kaybettirme ihtimali yüksek. Cumhuriyet Halk Partisi geçen seçimlerde ittifak desteğiyle tabii iki yüz kırk civarını belediye aldı. <coughs> Büyük kentlerin ne kadarını kaybeder onu tam kestiremiyorum ama bu iki yüz kırk belediye elinde tutması çok zor.
Yani şu an defansta. Yani e, dolayısıyla iktidar partisi daha fazla belediye elde edebilir. Bir de şöyle bir şey var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir iktidar değişikliği oldu. Parti içi iktidar değişikliği. Bunun getirdiği bir sancı da var. Yani bazı illerdeki durum, işte bazı aday belirlemeleriyle ilgili C H P içerisinde homurdanmalar, e, aday gösterilmeyen belediye başkanlarının istifa etmesi, onun yerine başkalarının aday gösterilmesi. Yani bazı yerlerde de böyle sorun var. Mesela Tekirdağ'da, Eskişehir'de, Aydın'da, Hatay'da, Hatay bayağı konuşuldu. Yani buraları da C H P kendi iç tartışmaları, tercih ettiği adaylar ve buna yönelik parti içinden ve dışından itirazlar yüzünden kaybedebilir. Böyle bir aksımız da var.